Tarihin en acımasız liderleri. 1 numara. Hükümdarlık süresi, Milattan önce 247 ila 210 ilk Çin İmparatoru olan Çin Seddi'ni inşa ettiren isimdir. Çin Seddi'nin yapılışı sırasında tam 6000 askerini çeşitli nedenlerden dolayı öldürdü. 2 numara. Hükümdarlık süresi, Milattan sonra 37 ila 41 imparator olmak için erkek kardeşlerini öldürdü. Kız kardeşlerine tecavüz etti. Ardından kız kardeşlerini sattı. 3 numara. Hükümdarlık süresi, Milattan sonra 690 ila 705 14 yaşındayken tahta çıkan Zetian, Çin tarihinin tek kadın imparatoriçesi. Rakipleri ailesinden bile olsa onları sürüp, işkence ederek uzaklaştıran Zetian, sınırlarını Kore'ye kadar genişletmiştir. 4 numara. Hükümdarlık süresi, 1206 ila 1227 Cengiz Han 9 yaşındayken babası zehirlenerek öldürüldü. Moğol imparatoru olan Cengiz Han, toplu halde sivilleri öldüren acımasız bir hükümdardı. Ayrıca Hazremşahlar Devleti'nden aristokratları öldürdü. 5 numara. İspanyol Engizisyonu lideri, 1483 ila 1498 İspanya Kralı 5. döneminde Engizisyon başkanlığı yapan, verdiği zalim kararlarla anılıyor. Yaklaşık 2000 kişiye işkence kararı verdiği iddia ediliyor. 6 numara. Hükümdarlık süresi 1448-1456 ila 1462-1476 Eflak Beyliği hükümdarı 3. Vlad düşmanlarını kazıklara çakarak işkenceyle öldürmesiyle tarihe geçmiştir. 7 numara. Hükümdarlık süresi 1547-1584 hükümeti yeniden kurarken tüm aristokratları devre dışı bırakan ilk eşinin ölümünden sonra tüm aileleri ortadan kaldırdı. Ardından oğlu ve kızını öldürdü. 8 numara. Hükümdarlık süresi 1553 ila 1558 Kral 8. Henry'in tek çocuğu olan tahtı geçtikten sonra yüzlerce protestanı katletti. Bu nedenle adı kanlı olarak anılıyor. 9 numara. Hükümdarlık süresi 1590 ila 1610 Kanlı Kontes 600 köylü genç kızı işkence ederek öldürdü. Genç ve güzel kalmak için vakire kanı içen kraliçe kızların etini ısırarak türlü işkencelerle kanlarını küvette topladı. 10 numara. Hükümdarlık süresi 1865 ila 1909 Kongolulardan kurduğu koloniyle insanları köle olarak kullandı. Kadın ve erkek olarak ayırdığı köleleri bazı kurallara göre işkenceyle öldüren döneminde nüfusun %50'si öldü. 11 numara. Hükümdarlık süresi 1922 ila 1943 şiddet içeren bir yönetim sistemine sahip olan yönetiminin düşmesi üzerine temizleme kampına toplattığı 35.000 kişiden 18.000'ini katletti. 12 numara. Hükümdarlık süresi 1933 ila 1945 Almanya'da iktidar olan Alman ırkından olmayan insanları zorla işkencelerle ölene dek çalıştırıyordu. Üstün ırk yaratma planı dahilinde bu sebeple tam 11 milyon insanı katletti. 13 numara. İdi Amin hükümdarlık süresi 1971 ila 1979 General Amin, 8 yıllık hükümdarlığı döneminde Uganda'da yaklaşık 300 bin sivil halkı katletti. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın.